Bir zaman ben bir kısım ehli dalalete mühim bir vakitte kahriyle dua ettim. Bedduama karşı müthiş bir kuvvet-i maneviye çıktı. Hem duamı geri çeviriyordu, hem beni men etti.
Efendim, men etmeyi anlayamakta zorluk çekiyoruz. Yani
Bir daha yapmayacaksın.
efendim men etmek bir üst bir üst e, tekinin alta yapmak.
Üst olmasa mani olabilir mi?
Perit makamına ta,
Bilmediğimiz şeyleri bana soruyorsun. Ben ne bileyim. Evet. Söylediği bu. Büyük olmasa, yani makam yüksek olmasa men edebilir mi? Evet.
İşte şu sırra dair pek çok zaman zihnimi işgal eden bir halet vardı.
Efendim orada ehli dalalet diyor Üstad Hazretleri. Onların e, manevi kuvveti nereden geliyor?
Hale mağluplar derecesi yüksek, sağı solu tefrik edemiyor. Sağı solu tefrik edemiyor. bin dokuz yüz on dokuzda Üstadı divana çağırdıkları zaman ki velayet neyse bugünkü velayet de o. Divan-ı Evliya'nın gücü bu. Divan-ı Evliya'nın gücü. Divan-ı Evliya'dan üstadı çağırmışlar. Öyle değil mi? Ey felaket ve helaket asrının adamı, senin de reyin var. Reyini beyan et. Ben de hicap ettim, kapıda ayakta durdum, sorun söyleyeyim dedim. Onlar sordular, üstad da cevap verdi. Niye hicap edip ayakta duruyor kapıda? Kimler var acaba o Divan-ı Evliya'da? İşte o Divan-ı Evliya'nın gücü men etmiş kendisini. Bedduasını reddetmiş, kendisi de men etmiş. Maalesef bu, öyle diyor zaten, maalesef bu evvelayet gücünü bu şerir insanlar arkalarına alıyorlar. Yalnız şeraretten değil yani. Velayet gücü de var arkalarında. Süfyan Komitesi'nin arkasında velayet gücü de var.
Abdülaziz Debbağ Hazretleri o Süfyan Komitesi zamanında, kahrolası Süfyan Komitesi zamanında Divan-ı Evliya meczupların elinde kalır diyor. Meczup evliyanın elinde kalır. Şeriat mizanlarını tefrik edemediği için tutar onu. Kimseye de gücü yetmez. Halen yetmiyor. Kamala kimsenin gücü yetiyor mu şimdi? Yetmiyor. Hala devam ediyor. Hala o velayet gücü devam ediyor. Şerri destekleme devam ediyor. iki bin üçte bir değişiklik görünüyor ama ne kadar, nasıl bilemiyorum. iki bin üçte bir değişiklik görünüyor ama ne kadar? E baksana, yani bir devlet başkanı ne kadar tökezliyor, ne kadar, ne kadar tökezliyor, kaç tane çemberden geçti. Suikast çemberinden. Bunların hepsinin arkasında velayet gücü var. Kendi kendine olmuyor bu işler. Üstad Hazretleri Kastamonu'dayken bu şey olmuş. Şer, hay, beddua etmesi hadisesi. bin dokuz yüz kırk dörtte otuz altı kırk dört arası. Orada beddua etmiş. Kuvvetli bir velayet gücü karşıma çıktı. Duamı bana reddetti. Beni de men etti. O Kastamonu'nda kuvvetli bir velayet gücü karşıma çıktı diyor. Bunlar hepsi kaderin hükmü. Onun için Hulusi Bey, Allah ondan razı olsun, ne emrediyor? Islah-ı alemin o zatın vücuduna vabeste olduğuna. Islah-ı alemin o zatın vücuduna vabeste olduğuna. O zat vuku'a, zuhura gelmeden, vücuda gelmeden ıslah-ı alemi beklemek boş. Ama boş mu oturacağız? Hayır. Elimizden ne gelirse yapacağız. Ama herkesin vazifesi var. Bize düşen neyse onu yapacağız. Haddimizden yukarı işlere karışmayacağız.
Aslında seksen dokuzda Aczmendi'nin çıkmasıyla belli bir güç gözüktü. Yani bir şey yapamadılar mesela Aczmendi'ye. Bu kadar e, her taraf idamların her tarafta kol gezdiği, insanların faili meçhule gittiği, sülalelerinin ortada kaldırıldığı, yani ila nihayet. Aczmendi biraz muvaffak olur gibi oldu. Yani böyle
Muvaffak oldu gibi değil, oldu. Vazifesini yaptı ama bitmedi vazifesi.
Kendisine verilen o günkü vazifesini yaptı. Hiçbir şey endişe etmeden üstüne üstüne gitti. Ve bizim yaptığımızın onda birini, yüzde birini yapmayanlar şu anda hala hapiste, hapiste çürüyorlar. Biz tereyağından kıl çeker gibi tek tek hepimiz o, o sıkıntılardan kurtulduk. Yapan var, muhafaza eden var. Bir velayet kuvveti bizi ortaya attı ve sahip çıktı. Halen devam ediyor. Bu vazife bitmedi. Halen devam ediyor. İkinci yapacağı işler yakın görünüyor. Mühim işler var. Aczmendi'nin yapacağı büyük işler var. Nasıl yapacak, ne yapacak bilemiyorum ama kesin katı ifadem, kesin katı inancım. Buna dair Risale'de deliller de var. Zaman olmadığı için açıklanmaz. Mühim deliller var. Aczmendi iş yapacak. Aczmendi'nin vazifesi var. Evet. Allahu alem o zaman işte Divan-ı Evliya'da şey bulunmaz. Meczup evliya bulunmaz. Müteşerri evliya olur. Yani şeriatı, şeriatı tatbik edenler olurlar. Onun için şeriata ve hayra taraftar olanlar güçlü hale gelirler. O güç ile işlerini yaparlar. O hareket Mehdiyet olacak işte. Hazreti Mehdi onların içinde olacak. Evet.
İşte şu sırra dair pek çok zaman zihnimi işgal eden bir halet vardı.
Bu işin sırrı Sultan Feyzi Hazretleri'nde. Risale-i Nur talebeliğinin devamının sırrı, Aczmendi sırrı yani, Feyzi Efendi Hazretleri'nde ve Hulusi Bey'de. Ama birinci derece Sultan Feyzi Hazretleri yürütüyor. Evet. Bunun sırrını Üstad vermiş ona. Feyzi'ye vermiş. Ne yapacağını biliyor Feyzi. Feyzi yapacağı şeyleri ehline devreder. Onlar vazifeleri emindirler yani emindirler. Onlar verilen şeyi emin olarak arkaya devrederler. Onun için sır katibi denilmiş ona.
Feyzi Efendi'nin devri başlamadı yani. Feyzi Efendi'nin ve Hulusi Bey'in devri başlamadı. Hizmetleri var. Ya bunun icraatçısı şu anda Aczmendi görünüyor. Eğer abdestimiz bozulmazsa Aczmendi devam eder. Yok kendi kendimize filmler, fırıldaklar olmaya başlarsak Allah her şeye kadir. Başkasına devreder bu iş. Dikkatli olmamız lazım. Buyur.
Bir zaman ben bir kısım ehli dalalete mühim bir vakitte kahr ile dua ettim. Bedduama karşı müthiş bir kuvvet-i maneviye çıktı. Hem duamı geri çeviriyordu, hem beni men etti. Sonra gördüm ki o kısım ehli dalalet hilaf-ı hak icraatında bir kuvvet-i maneviyenin teshilatıyla arkasına aldığı halkı sürükleyip gidiyor, muvaffak oluyor.
Ne yapabilirsin söyle. Arkasına aldığı bir kuvve-i velayetle Kemalizm öyle gidiyor. Biz bağıracağız, çağıracağız, gücümüzle üstüne gideceğiz, neyimiz varsa koyacağız ortaya ama Kemalizm bir velayet kuvvetine dayanıyor şu anda. Önce kuvvetliydi, bu düşüyor, nasıl oluyor bilmiyorum. Herhalde Divan Evliya'da azalmalar oluyor. Onlarda çünkü şart hayat var. Öldükten sonra yerine birisi geliyor. Demokratik usul yok yani. Böyle parmaklama yok. Onlarda öldükten sonra yerine yenisi geliyor. Dua edelim de meczup evliyanın ömrü kısa ola, müteşerri evliyanın <laughs> ömrü uzun ola. Yapacak bir şey yok yani. Buna dua edelim. Ama görünen o ki büyük hakimiyet görünüyor yani büyük hakimiyet ama tek tük var da. Devam ediyorsa var. Yoksa bu Kemalizm denilen şeyin ne mesnedi ne var, ne istinadı var, ne ilmi var, ne marifeti var, ne kemalatı var, ne temeli var, ne dibi var, ne dorgu var. Öyle heyula duruyor işte. Kimsenin gücü yetmiyor. Ama ya yaklaştı yani, yaklaştı. İnşallah Aczmendilerin gücü yetecek. Ama biz de dediğim gibi adam gibi hareket etmeliyiz. Ciddi olmalıyız. Risale-i Nur talebeliği meselesinde ciddi olmalıyız.
Malayani şeylerle ömrümüzü telef etmemeye gayret etmeliyiz. O dört hatveyi ala takatil imkan ne kadar yapabilirsek yapalım, tatbik etmeye çalışmalıyız. Yani Risale-i Nur'a dönmeliyiz. Aksi halde Cenab-ı Hak o vazifeyi bizden de alır. Cenab-ı Hak nur talebelerini bu icraatları yapmak için halk etti. Fakat nur talebeleri haddi tecavüz etti. Birbirlerine düştüler. Maddi menfaati bölüşemediler. Makamı, mansıbı bölüşemediler. Birbirlerine düştüler. Onun üzerine Cenab-ı Hak ülkücüleri ortaya koydu. bin dokuz yüz yetmiş ile seksen arası memleketi komünizm ve Çin istilasından muhafaza eden maddi güç olarak sebepler noktasında ülkücüler oldular. Ülkücüler muhafaza etti Allah'ın inayetiyle. Şu anda Cenab-ı Hak yine Risale-i Nur dairesi içinden bir Aczmendi çıkarttı. Çok mühim bir vazife yaptılar. Birinci hizmeti tekmil ettiler. Ve muharebede, meydan muharebesinde korkmayın diye nida ettiler. Ümmet-i Muhammed'e ümit oldular, kuvvet oldular, yeisten kurtardılar. Ve bu hal devam ediyor. Aczmendilerin bu vazifeliliği devam ediyor. Dikkat edelim, elimizden alınmasın. Birbirimize düşmeyelim. Birbirimize düşmeyelim. İhlası kırmayalım. İftira etmeyelim. Nurcular birbirlerine düştüler. Allah o vazifeyi onlardan aldı. Yoksa o yetmiş ile seksen arasındaki vatanı muhafaza vazifesi nurcuların işiydi. Ama onlar kuvvetlerini kaybettiler. Birbirlerine düştüler. Para hırsına düştüler. Birbirlerine gıybet ettiler, iftira ettiler. Birbirlerinin depolarını silah zoruyla soydular. Birisi bir Kur'an yazı duruyor, sen bizim Kur'an'ı taklit ettin diye gidip devlete şikayet ediyorlar. Kur'an nüshalarının üstünde pis ayaklarıyla dolaşıyorlar, tespitler yapıyorlar. Bunlar nurcular arasında olan şeylerdir. Allah onun için o şerefli vazifeyi nurculardan aldı, ülkücülere verdi o zaman. yetmiş ile seksen arası eğer sebepler noktasında o üç dört tane ülkücü kardeşimiz olmasaydı, mücahitler, şimdiye ya Çin'in ya Rus'un bayrağı dalgalanırdı burada.
Allah o vazifeyi onlara verdi. Şimdi yine nurcuların içerisinden mühim bakiye hizmetleri yapmak üzere kuvve-i cazibe ile ortaya atılan, kuvve-i velayetle ortaya atılan bir Aczmendi vücuda getirdi. Vazifesi devam ediyor. Şu anda vazifenin alınmasını mucip bir halde görünmüyor. İyi bir hal değil ama. Yani desen Ali'yle alayız, öyle değiliz. Ama gayretullah'a dokunacak bir halimiz de yok çok şükür. Biraz daha dikkat edelim. Risale-i Nur'a dönelim. Fitneyi, fesadı, fücuru cemaatin içerisinden, cemiyetin içerisinden kaldıralım. İnşallah eğer mühim bir hadise olmazsa bu vazife, bu hizmet Aczmendi'de görünüyor. Yapacağı işler de yakındır. Hazırlıklı olalım yeni işlere. Ve himmetimizi, hamiyetimizi kaybetmeyelim. Hedefimizi kaybetmeyelim. Sual var mı Mustafa Bey?
Efendim, arz edeyim. Cuma gecesi diye ben sual almıyordum.
İyi etmişsin. O zaman programımıza geçeriz.